Tamamdır.
Hani orada da al, kesince kazanıyorsun.
Dur bakalım. Ziyafet deneyeyim bir de.
Ziyafetten de kazanıyorsun da ziyafet.
Aa, kızım oldu lan. Evlenmek ister misin abi?
Yani evet, kazanırsın ziyafetten. O seçenekleri var.
Olur.
Seçeneklerini seç, ona göre seç yaparsın. Avda öteki insanları davet etmene gerek yok ama gelmeleri için. Onlar sadece ilişkini arttırıyor.
Abi kızım oldu. İsmi Süleymaniye.
Hassiktir. Yaptım deme.
Evlenmek istersen.
Ha tamam. Abi şunu değiştir. Bütün sülalenin adı Süleyman amına koyayım. Süleyman'ın sonuna bir ek ekliyorsunuz. Oluyor sana yeni insan.
Yok oğlum, soyad Süleymanez ya.
Süleymaniye.
Süleymanes. İsmet Süleymanes. Fikret Süleymanes.
Allah sizin
Süleymaniye Süleymanes.
Allah sizin
Pişman.
İlk çocuklar.
Pişman oldum.
abi
Ben pişman olmuş olabilirim artık.
<laughs> aynen amına koyayım. Hani sizin aileye Allah damat etmesin moruk. Herkes Süleyman yani. Hani karınla bir kavga etse.
Abi tamam, sen evlenmeden önce ismini değiştiririm ya sen.